Sevgili dostum, hayatında gerçekleştirmek istediğin ne varsa, bolluk, sevgi dolu bir ilişki, başarı veya şifa, hepsinin başlangıç noktası aynıdır: hissetmek. Ama dikkat et, bu gelip geçen yüzeysel bir duygu değil, derin, sürdürülebilir bir kesinliktir. Dileğinin zaten gerçekleşmiş olduğu inancı, köklenmiş bir his haline geldiğinde gerçeklik değişmeye başlar. Evren, senin söylediğin kelimelere veya düşündüğün şeylere değil, hissettiğin gerçekliğe yanıt verir. İşte bu yüzden sadece bir şeyi istemek değil, olmuş gibi hissetmek tüm yaratım sürecinin temelidir. Dış dünyaya baktığında gördüğün her şey, geçmişte hissettiğin düşüncelerin yansımasıdır. Eğer hayatında istediğin sonuçları yaratmak istiyorsan, hissetme biçimini değiştirmek zorundasın. Yani yeni bir gerçeklik yaratmak için önce yeni bir his yaratmalısın. Bu yöntemi doğru kullanmak için şu adımları bilmen gerekiyor. bir. Sonuçtan başlamak. Dileğinin gerçekleşmiş olduğu son hissi nasıl yakalayacağını öğreneceksin. Bu his, zaten elde etmiş olmanın rahatlığıdır. Kendini o sonuca ulaşmış gibi hissettiğinde artık hiçbir şeyi zorlaman gerekmez. Bu his, dış dünyayı yeniden şekillendirmeye başlar. Bir an gözlerini kapat ve dileğinin zaten gerçekleşmiş olduğunu hayal et. O anı yaşarken nasıl hissedeceğini detaylandır. Mutlu mu, huzurlu mu, başarılı mı? O hisle derin bir nefes al ve kalbinde köklendiğini hayal et. iki. Gerçek sebep. Manifestinin neden geciktiğini keşfedeceksin. Bir dileği sürekli istemek aslında onun eksikliğine odaklanmaktır. Eksiklik hissi gerçekleşmeme halini güçlendirir. Eğer sürekli olarak henüz olmadı düşüncesine kapılırsan, bu düşünceyi besler ve gerçeğinde bu eksikliği yaratmaya devam edersin. Kendine şu soruyu sor. Bu dileğim zaten gerçekleşmiş olsaydı nasıl hissederdim? Bu soruya yanıt bulduğunda o hisse yerleş. Her gün bu hissi yeniden hatırlamak için kendine zaman ayır.
üç. Tepkilerden kurtulmak. Dış dünyaya sürekli tepki vermek yerine bilinçli bir yaratıcı olarak nasıl hareket etmen gerektiğini fark et. Hayatın sana sunduklarına tepki göstermek, kontrolü dış dünyaya teslim etmektir. Oysa yaratıcı güç içsel hissiyatında saklıdır. Eğer dış dünyanın değişmesini bekliyorsan, aslında güçsüz hissetmektesin demektir. Gün boyunca bir olay karşısında nasıl hissettiğini gözlemle. Negatif bir duygunun seni ele geçirdiğini fark ettiğinde derin bir nefes al ve o anda nasıl hissetmek istediğini seç. Bu seçim, yaratıcı gücünü geri almanı sağlar. dört. Varsayımların gücü. Varsayımlarının aslında kaderin olduğunu anlayacaksın. Hayatta sahip olduğumuz her şey, bilinçaltımızın kabul ettiği varsayımlarımızın bir yansımasıdır. Bu yüzden bir şeyi elde etmeden önce o şeye sahip olduğumuza inanmalıyız. Yeni bir benlik anlayışı, yeni bir gerçekliğin kapısını açar. Her gün birkaç dakika arzuladığın hayata sahip olduğunun varsayımıyla yaşa. Bu durumda nasıl hareket edeceğini, nasıl konuşacağını hayal et. Bu yeni hali içselleştirdikçe, dış dünyada bu yeni algıya göre şekillenecektir. Hissetmek nasıl bir güçtür? Bir şeyin olmuş gibi hissedilmesi ona can vermektir. Eğer sürekli dış dünyaya tepki veriyorsan, o dış dünya seni kontrol eder. Ama hislerinin gerçekliği şekillendirdiğini fark ettiğinde tüm oyun değişir. Bilimsel olarak da hissetmenin gücü kanıtlanmıştır. Beyin, hayal edilen bir olayı ve fiziksel olarak yaşanan bir olayı ayırt edemez. Bu yüzden güçlü bir his yaratmak, beyninizi bu deneyimi yaşamış gibi programlamak demektir. Bu da o deneyimi hayatınıza çekmek için güçlü bir manyetik alan oluşturur. Zihninle savaşı bırak. Kendini şu an içinde dileğinin gerçekleşmiş olduğunu hissederken bulduğunda artık dış dünyaya karşı savaş vermek zorunda kalmazsın. Çünkü evren hissettiğin gerçekliğe boyun eğecektir.
Unutma, yeni bir benlik anlayışı, yeni bir gerçekliğin kapısını açar. Hissetmeyi öğrendiğinde yaratıcı gücün de uyanmaya başlar. Dünyanı değiştirmek için yapman gereken tek şey kendini değiştirmektir. Hissetmeyi öğrenmek, yaratıcı gücünü fark etmek demektir. Hissetmek bir seçimdir. O hissi seç, ona yerleş ve evrenin onu senin için nasıl şekillendirdiğini izle. Olmuş gibi hissetme sanatını öğren. Ne hissettiysen onu çekersin. Ne hayal ettiysen ona dönüşürsün. Şimdi yaratım sırlarından birini daha keşfetmeye hazır mısın? Bu sır, hissetme sanatının ötesine geçerek yaratıcı gücünü daha da derinlemesine kullanmanı sağlar. Çoğu insan yaratım sürecinde hissetmenin önemini kavradığında büyük bir sıçrama yapar. Ancak burada gözden kaçan çok önemli bir detay daha var. Günlük içsel diyaloglarınız. Eğer gerçekleştirmek istediğin şeye sahipmiş gibi hissetmekte zorlanıyorsan, muhtemelen gün boyunca içsel olarak farklı bir hikaye anlatıyorsun. Kendini sevgi dolu, başarılı veya bolluk içinde hissetmeye çalışırken, arka planda sürekli şu cümleleri tekrar ediyor olabilirsin. Bu benim için çok zor. Sanırım bunu başaramayacağım. Neden hep aynı döngüye giriyorum? İşte burada fark yaratacak olan sır devreye giriyor. İçsel konuşmayı hizalamak. Gerçek yaratım sadece hissetmekle değil, sürekli olarak kendi kendine tekrarladığın içsel konuşmalarla gerçekleşir. Eğer dileğinin gerçekleştiği hissine odaklanıyorsan, ancak zihninde hala eski hikayeyi anlatıyorsan, bu bir çatışma yaratır. Bu çatışma, dileğinin gerçekleşmesini geciktirir. Peki ne yapmalıyız? İçsel diyaloglarını yeniden yaz. Kendi kendine, yani içinden nasıl konuştuğunu fark etmeye başla. Gün içinde hangi sıklıkla hangi cümleleri tekrar ediyorsun? Bunları fark ettiğinde bilinçli olarak değiştir. Örneğin, bu benim için çok zor yerine, bunu yapabilirim, güç ve beceriye sahibim. Yine aynı döngüdeyim yerine, her gün yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç.
Olmuş gibi konuş. Kendine olmuş gibi hissettiğin hali anlatan cümleler kur. Mesela, başardım ve bunun tadını çıkarıyorum. Bolluğu hayatımda her gün hissediyorum. Seviliyorum ve bu sevgiyle çevriliyim. Nörobilim, beynin aynı fikri sürekli olarak tekrar ettiğinizde bunu bir gerçeklik olarak kabul ettiğini ortaya koyuyor. İçsel olarak ben güçlüyüm cümlesini tekrar etmek, beyninizde yeni sinirsel bağlantılar oluşturur. Bu bağlantılar güçlendikçe beyninizin doğal durumu bu inanç haline gelir. Yeni bir içsel diyalog oluşturmak, eski alışkanlıkları değiştirmek anlamına gelir. Bu yüzden sabırlı ol. Kendini eski kalıplarda yakaladığında bunu fark edip yeniden doğru cümleye dönmek büyük bir adımdır. İçsel konuşmalarını hissetme pratiğiyle birleştirdiğinde yaratım süreci hızlanır. Çünkü artık sadece olmuş gibi hissetmekle kalmıyor, aynı zamanda bu hissi içsel olarak sürekli pekiştiriyorsun. Bu güçlü birleşim, yaratımın kaçınılmaz hale gelmesini sağlar. Bu sırrı da öğrendiğine göre şimdi sıradaki adım çok net. İçsel diyaloglarını değiştirmek ve hissetmeyi alışkanlık haline getirmek. Unutma, düşüncelerin ve hislerin bir araya geldiğinde gerçeklik şekil bulur. Yaratımın sırrı hissetmekle başlar ve içsel konuşmalarınla hayat bulur. Şimdi fark et ve değiştir.